Kayıt dışı istihdam oranımız 2008 yılında %43,5 iken bulunduğumuz yıl itibariyle %34'lere düşmüştür.
Hiç arzu etmediğimiz iş kazaları ne yazık ki her yıl yüzlerce çalışanımızın canına mal oluyor. En son acı bir örneğini Soma'da yaşadık. Maden kazasında hayatını kaybeden 301 madencimizin geride kalan acılı ailelerinin tamamına elim kazanın üzerinden 15 gün bile geçmeden aylıklarını bağladık. SGK ile ilgili tüm aylık bağlama işlemleri mağdur yakınlarının evleri ziyaret edilerek gerçekleştirilmiştir. Ülkemizin en büyük ve en geniş veri tabanı ağına sahip olacak bilgi teknolojileri binasını çok yakında hizmete sokuyoruz. Bunun yanı sıra en son teknolojilerle donatılmış bir kurumun en önemli bilgi altyapısını oluşturan arşivleme depolarımız da Ankara ve Kurtköy'deki yeni binalarında hizmete başladı. Başarı hiçbir zaman ödülsüz kalmıyor. Uluslararası kurumlardan ödüller aldık. Sosyal Güvenlik Kurumu, İSSA 2. Avrupa Bölgesel Sosyal Güvenlik Forumu'na ev sahipliği yapmış ve Avrupa çapında 56 katılımcının yarıştığı forumda bir mansiyon ve 5 liyakat belgesi olmak üzere 6 alanda ödüle layık görülmüştür. Kurum Başkanımız Yadigar Gökalp İlhan, 2014-2016 faaliyet döneminde Güney Avrupa Alt Bölgesi Liderliği görevini yürütmektedir. Kurumumuz Avrupa Birliği ile birlikte yürütülen birçok projeyi sürdürmeye devam ediyor. Bunların en önemlisi ise etkin denetim ve rehberlik anlayışımızı teknolojik altyapıyla destekleyen kayıtlı istihdamın teşviki projesidir. Birçok dünya ülkesi ülkemizdeki sosyal güvenlik uygulamalarını yerinde görmek üzere kurumumuzu ziyaret ederek çalışmalarımızdan övgüyle bahsettiler.
2006 yılında gerçekleştirdiğimiz sosyal güvenlik reformuyla tüm dünya ülkelerinin yakından takip ettiği ve gıptayla izlediği bir ülke haline geldik. Adil, şeffaf, sürdürülebilir ve kaliteli hizmet anlayışımız bundan böyle de devam edecek.
Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Güvenlik Merkezi bulunmayan ilçelerde, yeni organize sanayi bölgelerinde ve doğal afet alanlarında 3G, 4G uydu donanımlı araçlarla hizmet vermeye başladı. Mobil SGM aracıyla SGM olmayan 514 ilçede bulunan 16,5 milyon bireye hizmet veriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu hizmetlerini vatandaşımızın ayağına kadar götürmeyi hedeflemiş ve başarılı olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu büyüdü, gelişti ve gelişmeye devam ediyor. Vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verebilmek için teknolojisini ve yatırımlarını her geçen gün daha da geliştirip insanlarımızın yarınlarına daha güvenle bakmasını sağlıyor.
Kurumumuzu bugünlere taşıyan ve daha da ileriye götürecek olan tüm çalışma arkadaşlarıma ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına teşekkür ediyorum.
Sosyal Güvenlik Kurumu.